Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ısır yala hiçbir şey yapma challenge yapacağız. Bu kavanozda kartlar var. Bu kartlarda beş tane sevdiğim, beş tane sevmediğim yiyecek var. Ve toplam altı tane kart çekeceğim. Ve daha sonra kağıtlardan birini çekeceğim. Bu ka- bu kağıtlarda ısır, yala, hiçbir şey yapma yazıyor. Eğer bu tür videoların devamı gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip abone olmayı unutmayın ve bildirimleri açın. Haydi kart, hadi kartları çekelim. Şöyle bir şey geldi. Ne geldi? İnşallah soğan değildir. Ne geldi? Biber. Çok şüpheleniyorum. Bakalım ne gelecek. Şöyle koyalım şuraya. İnşallah hiçbir şey yapma. Isır mı? Isırmak mı zorundayım? Uy, yiyemem. Süt alayım. Arkadaşlar süt alayım. Çok duygusal bir an. Şöyle inanamıyorum. Hiç sevmedim an. Bu ne? Önce süt bundan iç. <laughs> Hiç güzel değil. Evet. Alalım. Şimdi ne gelecek? İnşallah Nutellalı ekmek gelir. Bismillahirrahmanirrahim. Meyveli yoğurt. Oley! Meyveli yoğurt. Ama önce kağıtlar. Kağıtsız olmaz değil mi? Hiçbir şey yapma çıkarsam mahvolurum. Yala. Yala çıktı. Oley. Yala çıktı. Şimdi bunu yalayacağım. İğrenç. Ama ben de şeftalili bir şey yoğurdu yalamak zorundayım. Iy, ne olmuş böyle?
Güzelmiş pek. Hmm. Kapatalım. Üzerine öyle değil. Evet. Şöyle. Şimdi arkadaşlar öbürünü çekelim. Nutellalı ekmek. Canım çekti çünkü. Pardon, iki tane çıktı. Ne yani çüş, oha. <laughs> Tamam. İnşallah Tuğçe gelirse sıçarım. Bakarım. Turşu! Turşu! İnanamıyorum. <laughs> Turşu! Sikerim böyle işini. Oh. <laughs> Hmm. Yala! <laughs> Şu an hiç mutlu değilim. İğrenç. İnanamıyorum. İyi. <laughs> Amına koyayım, böyle bir şey olmalı ya. Şimdi inşallah Nutellalı ekmek. Nutellalı ekmek çıkarsa Deniz stüdyosuna katılırım. O zaman da şarkı söylerim bla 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 diye. Lan iki tane çıkmış. Nutellalı ekmek çıksın. Lan çizi çıktı. Çizi çıktı. Çizi. Lan haydi inşallah hiçbir şey yapma çıkar. Şimdi kağıtlar başlasın. Ben şu an bir şey göremiyorum. Lan hiçbir şey yapma. Hiçbir şey yapma. Oley. Yes. Hiçbir şey yapma. Meydan okudum. Ha, meydan okudum. <laughs> Meydan okudum. Şimdi öbürüne geçelim. Bu çabuk oldu. Bir tane gelmiş. Şöyle çiziyi koyduk mu? Evet, koyduk galiba şöyle. Portakal. Yala çıkarsa sevinirim. Çünkü yala çok güzel. Yalamayı severim. Ne çıkacak? Isır! Oley! Isır! Isırmak için hazırım. Bismillahirrahmanirrahim. Güzel. <laughs> <laughs> Hmm, Öbürünü çekmeye başlayalım. Şöyle. Şöyle. Lan kaç tane gelmiş şuna bak. Nutellalı ekmek. Lan kurabiye. Haha. Kurabiye. Şimdi kağıtlarda hiçbir şey yapma çıkmasın ne olur. Isır. Lan hiçbir şey yapma. Hiçbir şey yapma mı? Hayır. Hiçbir şey yapma. Buna inanamıyorum. Kurabiye. Evet arkadaşlar, bakalım kavanozda hangi neler kalmış. Oha neler çıktı tam. <laughs> Şey, cips unuttum ya. Keşke cipsi ham diye löpüre löpüre yeseydim. Şimdi şundan üç taneden şunu. Nutellalı ekmek ya. Bunu yemeyi hayal etmiştim. Dua okumuştum. Neyse artık buraya kadarmış. Şimdi bundan birini almak zorundayım. Acı soslu kraker. Yes. İyi ki bu gelmemiş. Çok acı ve yanardım. Küfür ederdim de. Yalamak da istemedim. Son bir tane kaldığı için bu da soğanlı kalmış. Yes be! İyi ki soğanı yememişim. Soğanı. <clears throat> Evet arkadaşlar, yavaştan bu videonun sonuna gelelim. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ve bildirimleri açın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.